Sevgili kardeşlerim, anlamak gerçekten güç. Ülkemizde bırakın inanç tarafını, sadece sosyal adalet açısından bakılsa bile Marksistlerin, sosyal demokratların ve son dönemde ortaya çıkan antikapitalist Müslümanların davranış biçimlerini anlamak mümkün değildir. İnsanlığın temel problemlerinden bir tanesi de sosyal adalet için konuya bölüşme noktasından bakılır olmasıdır. Oysa ki ana problem malların kazanılması noktasındaki gayri meşruluktan gelir. Siz insanlara Allah'ın haram kıldığı yolları meşrulaştıracaksınız. Serveti tek ellerine akıtacaksınız. Ondan sonra devleşen insanları bölüşme noktasında sosyal adalete davet edeceksiniz. Mümkün müdür?